Merhaba Vortigonn kanalı takipçileri, ben Deniz Doğan. Sekiro'nun yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha önce Atlı Boss, Genichiro ve Lady Butterfly nasıl kesilir bunları göstermiştim size. Bugün de Kılıç Azizi nasıl kesilir bunu göstereceğim arkadaşlar. Hazırsak hemen başlayalım.
Come, Sekiro.
Evet arkadaşlar, Aziz'le karşı karşıyayız. Öncelikle hedefin bana saldırmasını bekliyorum. Sonra da ben saldırı yapıyorum. Deflek atacağız bunun her vurmasına. Oba. Amacımız onun staminasını doldurmak. Bir de bu hareketi yaparken kolay yoldan böyle kaçın arkadaşlar. Sonra da yandan gidin ona vurun. Bir Mikri counter. Ops, ops. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Zor yanı da deflek atmak arkadaşlar. Yani bu. Bu çok zor. Bunu tavsiye etmiyorum. Bundan da kaçıyoruz. Sakın sabit durmayın. Hmm, yine mi? Kaçalım. Riske girmeye gerek yok. Çok gerekmedikçe deflek atmayacağım onun hareketine. İlaç içelim. Üzerine gidelim. Staminasını dolduracağız. Oba! Oba! Kaçalım. Saldırmaya devam. Aa, niye mikri olmadı? Bizim adam yanına geçti bunun. Hop. Hop. Deflek. Evet. Başarılı bir deflek attık. Staminası çok doldu diye yaptım bunu ama siz riske girmeyin arkadaşlar. Birinci faz böyle bitiyor. İkinci fazda da mızrak çıkarıyor. Zıplayıp da vuruyor. Hareketini bozdum. Bir, iki, üç. Mikri counter. Zıplayıp geri kaçtı. Uzaklaşınca da mübarek sanki Counter Strike oynuyor arkadaş. Tak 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 diye ateş ediyor. Ops, bu hareketi sıkıntı. Arkasına geçtim ve zıpladım. Oba. Salla salla. Yapacaksın mı daha? He? Oba. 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 Sen kılıç ustasıysan ben de kurtum. İnsan postunda bir kurdum. Aa, sözüm geri. Ya da yo. Sözüm geri değil.
Bu oyundaki baş düşmanımız. Bir mikri daha. Oba. Ops. Oo, beklemediğim bir hareket. Normalde mikri atacağım bir şey yapıyordu. Staminam doldu ya. Oo. Oo. Fark ettiyseniz ilaç içmeme müsaade etmiyor bakın. O zaman biz de onun hareketini bozalım. Bundan kaçalım. Staminamı biraz doldurdum. Hareketini bozdum. Onun staminayı dolduruyoruz. Deflek. Ardından ikinci fazla bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunu yapıyor. Bakın geri göndereceğiz. Ama yıldırım denk gelmedi. Bunu daha önce göstermiştim size zaten. Oo, bundan kaçalım. Arkasına geçmeye fırsatım olmadı çünkü. Bundan da kaçacağız. Farklı farklı hareketler yapmaya başladı. Zıplıyorum. Geri gönderiyorum shift'le. Oba. Aa. Başka bir şey yapacak sandım bir an. Yok artık, shift basmadı. Şaka mı? Öldük ama sıkıntı yok. Tekrardan kalkacağız arkadaşlar. Az önce de böyle vuracak sandım. Oo. Şu kayanın yanından çıksana ya. Oba. Hop. Aa. Ateş etti. Abi otlardan göremiyorum ki ne yaptığını. Tekrar ateş etti. Bir mekri daha. Oba. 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 Geri gönderdim. Ve üçüncü fazda bu kadar arkadaşlar. Ee, oba. Ee, oba. <laughs> Ne oldu lan? Deviremedin mi? He? Kılıç Aziziymiş. Hmm, işim bitti.
Do it! Well done, Sekiro. Farewell.
Evet. Kılıç Azizi Isshin'de bu kadar arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla, dilimin döndüğü kadarıyla sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım yapabilirsiniz. İlk oynayan bir oyuncu çok zorlanır arkadaşlar. Hareketleri ezberlemeniz gerekiyor. İlk defa oynayan birisi yani yüzde doksan dokuz oranla geçemeyecek. Bayağı bir uğraşmak gerekiyor, öğrenmek gerekiyor. İzlediğiniz için, katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı yayınlarda tekrar görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Allah'a emanet.